Peki, İlayda'nın şu YouTube'daki açıklamalarına bakalım. Beraberce dinleyelim onu, görelim.
Benim yüzümde ne bir dolgu ne bir botoks var. Öyle saçma sapan yorumlar yapmayın. O zaman burun estetiğiyle başlayalım. Çünkü ilk estetiğim oydu. Çünkü ilk burnumu ne zaman yaptırmıştım? Liseyi bitirdiğimde. 2014 yazında yaptırmıştım. Ve o zamanlar gerçekten çok küçüktüm. 19 yaşındaydım. Doğal burun sevmiyorum. Yani burun bence yapılınca yapıldığı belli olsun yani.
Evet. Bir
Yani.
de fotoğraflarınız var. Onlara da bakalım arzu ederseniz. Videonuzda çok hoş görünüyorsunuz bu arada.
Teşekkür ederim.
Evet. Bu hangi haliniz? Bu siz misiniz?
Evet.
Ameliyat öncesi.
Bunlar hiç estetiksiz hallerim. Bunlar lisedeyken.
Lisedesiniz. Daha mı kilolusunuz?
Hı hı.
Tam göremiyorum.
Evet, daha kiloluyum. Yani yaklaşık bir 10 kilo daha da fazlayım orada.
Daha kilolusunuz. Evet. Bu şimdi bu da siz misiniz?
Bu çok berbat bir halim. Evet, bu benim 3-4 sene önceki halim ama <laughs> o konuya değinecektim.
Ağzınızda bir portakal mı tutuyorsunuz?
Mesela burada daha az estetiğim var şimdiye göre.
Yeni yaptım.
Yani gene çok fazla estetiğim yok ama şu, evet, lens var orada, şu an yok.
Lensleriniz var bu arada. Evet.
Ve diyecektim ki yani bir insan az estetikliyken çok daha yapay ve yaşlı da görünebilir. Doğru estetik ve doğal şekilde yapıldığında daha doğal ve genç de görünebilir.
Şu anda çok güzel görünüyorsunuz. Ama
Evet. Mesela burada ben burnumu 2 kere yaptırdım. Bu bir kere yapılmış hali. Mesela benim dudağımda da orada dolgu var. Bir önceki fotoğrafta. Alt dudağım kendimin ama üst dudağım çok inceydi ve onu eşitlemek için ben zamanında çok fazla üst dudağıma dolgu yaptırıyordum. Ama bir türlü istediğim görüntüye de kavuşamıyordu.
Göğüs estetiğiniz var mı?
Evet, var.
Nerenizde başka ne var? Yani yüzünüzde var, yüzünüzdeki, vücudunuzda, göğsünüzde var.
Evet, şöyle burnumda var. Ben sonra dudağıma lip lift yaptırdım. Çözümü oymuş bu. Burun dudak mesafesini kısaltıyor ve üst dudağı biraz yukarı kaldırıyor. Aslında benimki gibi ince dudaklara dolgudansa, değil mi, bu tarz cerrahi işlemler daha iyi oluyor.
Ne diyorsunuz doktor?
Çünkü çok ince olduğu için hani dudak o öne uzuyor.
<laughs> Bir şey mi söylemek istemiyorsun?
Ya şimdi televizyonda <laughs> bir değerlendirmeye.
Tabii bir başka hekimin tabii ki yaptığı şeyi.
Evet.
Evet ama biraz şöyle düşünüyorum ya.
Hekimler prensipli, evet.
Yani biraz şöyle düşünüyorum. Yani şimdi
Ama bu biraz benim oradaki bilinçsizliğim. Çünkü gittiğim hekim de bana hani yapmayalım, bence bu kadarı fazla diyordu. Ama o zamanlar ben hani üst dudağım işte alt dudağımla eşitlensin, büyük olsun diye bilip bilmeden çok fazla dolgu yaptırmıştım üst üste. Hani bu hem daha yavaş yavaş kademeli olarak gidilmeli, hem de benimki gibi çok ince üst dudağı olanlara bence dolgudansa lip lift yapılmalı diye düşünüyorum. Çünkü İnce dudakları ama ya hayır, tabii ki yapılmak
yok şimdi yapılmalı kısmını bence
Bir şey soracağım.
zorunda değil.
Bir şey, peki başka bir şeye alalım konuyu. Siz şimdi kendinizle meşgulsünüz. Kendinizle uğraşıyorsunuz. Hatta bunu gayet güzel anlatıyorsunuz. Bir fenomen, bir YouTuber olarak da bunları anlatıyorsunuz. Her şey güzel.
Bütün bunları yaptırmak, evet, bir belki mesleki olarak bir şeyler de getiriyor. Bunu bir şeylere neden oluyor ve sonra sizi takip ediyorlar. Bakalım şimdi ne yaptıracak falan filan. Bütün bunlar güzel. Belki bir açıdan kendinizi bir başka medyada, artık asıl medya haline gelecek olan çok yakında dijital medyada size bir şey açıyor, bir programlar açıyor, bir yayın yapıyorsunuz. Siz bir yayıncısınız. Medya insanısınız şu anda. Peki özel hayatınızda ne oluyor? Mesela bütün bunları yaptırdığınız erkekler sizi daha mı çok beğeniyor? Ya da istediğiniz kişiyi cezbedebiliyor musunuz hemen?
Şöyle
Onunla hemen birlikte olabiliyor musunuz?
ben estetik yaptırmaya yaklaşık işte bundan bir 5-5,5 yıl önce başladım.
Hı.
Ve o zamandan beri de bir ilişkim vardı.
Ha, zaten ilişkiniz vardı.
Evet, <laughs> hep o ilişkim vardı. Hep aynı kişiyleydim.
Hep o ilişkiniz var. Var şu anda da. Bilmiyoruz, sormuyoruz, sormuyoruz.
Bitti diyebilirim.
Peki, bizi ilgilendirmiyor. Ama özür dilerim, konuya girmiş gibi oldum ama hayır.
Evet.
Şimdi aslında anlatmaya çalışıyorum. Hayır, mesela burada şunu sorabilirim.
Şöyle,
Siz bütün bunları yaptırırken sevdiceğiniz ne yapıyordu?
onun hiç hoşuna gitmiyordu.
Aynen.
Gitmiyor muydu?
Gitmiyordu, hiç hoşuna gitmiyordu.
Hmm.
Yani ben kimseye beğenilmek için ya da ona güzel görünmek için bunları yapmadım. Ben tamamen kendime güzel görünmek için, kendi hoşuma gittiği için yaptım.
Hmm.
O bunları hiç beğenmiyordu, hiç onaylamıyordu. Çok fazla kez mesela bu konularda onunla tartışıyorduk, anlaşmazlığa düşüyorduk.
Hmm. Hmm.
O benim ilk gördüğü halimi çok beğenmişti. O halime aşık olduğunu söylüyordu ve
Peki onun aşkı mı yetmiyordu?
yani orasını bilemeyeceğim artık ama bu benim tamamen kendimle olan bir derdim.
Aslında kadınların, çok haklısınız, kadınların sürekli söyledikleri yalan bu. Ve erkekler de buna inanır, ne güzel bir şey. Niye giydim bunu filan, senin için giydim. E tamam, <laughs> evde giyseydin ya, evden beraber çıktık, evde gördüm.
Kadın kendini hissetmek istiyor.
Niye bir daha bütün sokakları bu eteklerle örnekse bu dekoltelerle arşınlıyoruz? Erkek tipik. Erkeğin salaklığı, paranoyası vesaire.
Gerçekten erkekler kadınların her şeyi onlar için yaptığını düşünüyor.
Ama kadınların da yalanı. Evet. Hayır, erkek düşünmüyor, kadın söylüyor. Senin için giydim kocacığım. Bitti mi? Hadi bakalım ne yapacaksın?
Evet, ama aslında kadın onun için giymediğini biliyor.
Kadınlar kadınlar için yapıyorlar.
Evet.
Çünkü bir dakika ama kadın, bir dakika, bunu tabii burada
Ve kendi için bence.
Kadınlar kadınlar için yap.
uzman var ama şunu sormak istiyorum. İki şey. Bir, yani hep söylenen şu. İşte senin için giydim kocacığım.
Ha.
Hayır,
Ben de yedim.
halbuki ondan sonra hayır, peki tamam, biraz da kendim için yaptım, kendim için. Ama kendim için yaptım. Dikkat edelim. Kendim için yaptım değil sadece. Yani sadece erkeklerin bulunduğu bir yere gitsek, sadece erkeklerin bulunduğu, Bir yere gitsek kadın giyinmiyor aslında. Yani aslında kadın şöyle bir şey yapmıyor. Senin için giyindim kocacığım deyip gidip kendini gittiğimiz yerdeki başka erkeklere beğendirmeye çalışmıyor. Ama gittiğimiz yerde kadınlar varsa, hatta gittiğimiz yerde iddialı kadınlar varsa, giyinen kadınlar varsa, okey, kadınlar kadınlarla rekabet için giyiniyorlar.
Çünkü rakipleri olarak görüyor. O yüzden. Evet.
Dolayısıyla kadınları buradan da erkeklere bir mesaj verelim. Eşlerinizi, sevdiklerinizi, sen orada şöyle giyindin, böyle giyindin, orada erkekler var diye suçlamayın. Eğer çok gerekiyorsa, diyelim ki mezun olduğun erkek okulunun yıllık toplantısına götürürsün eşini.
Gelmez ki zaten. Gelmez.
Göreceksin ki eşin giyinmeyecek. Eşin ne dekolte giyinecek, ne iddialı giyinecek, hatta üzerine bir şey bile giymeyecek. Yanlış anlaşılmasın, giyecek de yani önemli bir şey giymeyecek. Yani dolayısıyla kadınlar kadınlarla rekabet ediyorlar. Doğru. Özür dilerim, sizin huzurunuzda böyle şeyler söyledim. Sadece gözlem. Yılların yılların tecrübesi.
Okan Bey'in tecrübesi.
Peki sonuçta şimdi yalnız mısınız? Onu da söylemek istemiyorsunuz.
Yani öyle. <laughs>
Peki. Ne sorabiliriz? Yani şöyle bir yere getirmek istiyorum. Dramatize etmek istiyorum işi. O kadar güzelleştim ama yapayalnızım falan diye bir şey var mı?
Hayır, öyle bir şey demedim hiç.
Öyle bir dramatizasyon yok.
Yok, yok. Ya, pişman da değilim.
Ha?
İlk başlarda yaptırdığım mesela yanlış dudak dolgularından dolayı pişmanım. Ama zaten onların çoğu eridi. Yani neredeyse hatta şu an üst dudağımda dolgu yok diyebilirim. Hani bu büyüklüğü, kalkıklığı lip lift'ten dolayı öyle duruyor. Keşke onları yaptırmasaydım diyorum ya da daha iyi araştırıp yaptırsaydım, yaptıracaksam da. Ama onun dışında pişman değilim ben ya. Ya zaten öyle çok abartılı, çok radikal değişiklikler de yapmadım.
Yok, benim de haddim değil size böyle terapi yapmıyoruz sonuçta.
Hı hı.